Rüzgarlı bir İzmir sabahından herkese günaydınlar. Efendim bugün de kent ve Türkiye gündemine ilişkin birçok sıcak gelişmeyi gazetelerimiz ve görüntülerimiz eşliğinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Birinci sayfa programı başlıyor. Öncelikle gazetemiz İlkses'in manşetindeyiz. SMA tip
Bünyesinde birçok farklı özellikleri barındıran şirin bir ilçemiz. 5500 yıllık Tripolis, tarihi evler, 300 rakımdan 500 rakıma, 1100 rakıma kadar ulaşan tarım, arkasından tekstil ürünleri, Osmanlı dönemine ait tekstil ürünlerini barındırıyor. Aynı zamanda Ramazanlarda ve bayramlarda çalan bir sirenimiz mevcut. Bu 1940 yılında toplamında daha önce top atılarak bu tür Ramazan uyarıları, iftar ve sahur uyarıları
oruç açmak daha ucuz. Bolluğun simgesi Ramazan ayında gıda fiyatlarındaki pahalılık iftar yapmayı da zorlaştırdı. Haberimiz için Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Türk vatandaşı Koray Gündüz 120 dolarlık alışveriş yaptı. Gündüz'ün sepetini doldurduğu 35 adet üründen Türkiye'de sadece 4'ü alınabiliyor. Haber sayfa 6'da İnci Ongun'un haberi. Ankara'dayız efendim. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Ankara'da hizmet veren 10 huzur evinde kalan yaşlı teyzeler, devlet korumasındaki çocuklara soğuk havalarda ısınması için ördükleri atkı ve bereleri hediye etmenin sevincini yaşıyor. Görüntümüz şimdi sizlerle.
Nereye kadar geldi? Ha, böyle. Hı.
2025 yılı Aile Yılı olarak ilan edildi Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde. Buna bağlı olarak da Sayın Bakanımızın riyasetinde ise bizler Aile Bakanlığı olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bakanlığımız bünyesinde hizmet alan yaşlılarımız soğuk giden bu kış günlerinde ne yapabiliriz diye düşünüp çocuklarımıza, yine devletimizin himayelerinde olan çocuklarımıza atkı ve bere örüp onlarla mutlu etmek, el emeklerini, göz nurunu onlara sunmak istediler. Bizler Aile Bakanlığı olarak Ankara ilinde
Üretimlerimiz o yıldan beri devam ediyor. Daha sonra 2014-2015 yıllarında Tarım Bakanlığı'nın Kırsal Kalkınma Projesi'ndeki hibe desteğiyle bu tesisi oluşturduk. Bu tesiste öncelikle elma saklama hedefimiz var. Burada sakladığımız elmaları birinci sınıf, yani şeye gidecek olan, ihracata gidebilecek olan elmaları ihracata gönderiyoruz. Kalan diğer birinci sınıf elmaları da pazara veya da benzeri tüketicilere sunuyoruz. Kalan
Ticaret gazetesine bakalım. Oscar ödülleri sahiplerini buldu. Eslem Türkoğlu'nun düzenlediği bir haber. Sinemanın en prestijli ödülleri olarak bilinen Oscar ödül töreni dün gece Los Angeles'taki Dolby'de düzenlendi. Emmy ödüllü talk show sunucusu ve komedyen Brian'ın sunuculuğunu yaptığı gecede Oscar ödülleri sahiplerini buldu. Anora filmi 5 dalda ödül alarak ödül töreninin yıldızı oldu. Evet, detaylar Ticaret Gazetesi'nin resmi internet sitesinde. Efendim.
Hizmet etmekteyiz. Ev tekstilinde imalat yapmaktayız. Ev sektöründe İstanbul, Bursa ve 3. etabımızda Bingöl olmak üzere işletmelerimiz devam etmekte. Üretim yapmaktayız. Ürettiğimiz ürünleri yurt dışına ihraç etmekteyiz. Bingöl'e geliş amacımız işletmemizi daha iyi bir şekilde entegre haline getirebilmek. Entegrasyonlaşma sürecimizi Bingöl'de taçlandırmak istedik. Yatırımları Batı'nın her geçen gün hızlı bir şekilde buraya aktarılacağını düşünüyorum. Buradan sanayici dostlarımıza da tavsiyelerde bulunmak isterim. Buraya gelmeleri, buraya yatırım yapmaları, istihdamın oluşu, gençlerin çok fazla oluşu onları da geliştirecektir. İmalatlarına ivme kazandıracaktır.
Yaklaşık 55 ülkeye ihracat yapmaktayız. Bu ihracatlarımızı Bingöl'deki yatırımlarımızla da taçlandıracağımızı düşünüyoruz. İnşallah hem ekonomimize, hem devletimize, hem de bölgemize faydalı bir yatırım olduğunu düşünüyorum.
Ege Telgraf gazetesinin manşetindeyiz. Fırsatçılık bu dine yakışır mı? Sebze ve meyve fiyatlarında beklenen artış zirai donun bir sonucu mu yoksa Ramazan ayında artan talebin fırsata dönüşümü mü sorularını akıllara getiriyor. İzmir Halciler Derneği Başkanı Orhan Doğan bu dönemi dengelemek ve arzı artırmak amacıyla buzhanelerde saklanan ürünlerin piyasaya sürülmesi önemli bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Bu zorlu zamanlarda hem tüketicilerin hem de üreticilerin dengede kalabilmesi çok önemli ifadelerini kullandı. Nihat Akın sayfa 5'te yer alan haberi. Mardin'deyiz efendim. Artuklu Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'nda okuyan öğrencilerin hayata geçirdikleri projeler kırsal mahallelerdeki çocukların yaşamına dokunuyor. İzliyoruz.
Her okul bahçesi bir yetenek sahnesi projesiyle hareket ederek çocuklarımızın özellikle genç yaşlarda, çocuk yaşlarda sporla tanışmalarını, spor branşlarıyla tanışmalarını ve bu sayede kendi yeteneklerini de fark etmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bu projelerimizin içerisinde birkaç tanesine özellikle bahsetmek istiyorum. Gittiğimiz okullarda, okul bahçelerimizde oyun alanları yaratarak, çocuk yüz boyama etkinlikleri gerçekleştirerek öğrencilerimizin biraz daha hem teneffüslerini hem de boş vakitlerini verimli geçirmesi açısından imkanlar yaratmaya çalışıyoruz.
Boyamak yok. Sadece elinizle.
Aynı zamandaki konumuz özellikle öğrencilerin, çocukların yüzünde bir tebessüm yaratmak. Bu hedefle çıktığımız bir yolda umarım bunların sayısını da artırmaya devam edeceğiz.
Ne almak istiyorsun sen? Ya öyle mi?
Dersimizin içeriği sorumluluk ve farkındalık yaratmaksa bir çocuğu ne kadar güldürebiliyorsak öğrencilerimizin notu da o kadar yüksek oluyor.
Yeni Gün gazetesinin manşetindeyiz. Menemen'de dönüşüm krizi. Nurcan Etik'in özel haberini aktarıyoruz. Menemen'de kentsel dönüşüm krizi yaşanıyor. Mahalleli TOKİ'nin kendilerini ödeyemeyecekleri bir borç yükü altına sokmak istediğini söylerken belediye meclis üyeleri
Sadaka değil, kıdem hakkımız.
Kıdem hakkımız.
Sadaka değil yani, bu bizim hakkımız. 18 yılımızı verdik belediyeye. Hiçbir açıklama yok. Falan tarihte diyorlar, yok. Durmadan tarih veriyorlar, yatmıyor. Tarih veriyorlar, yatmıyor. Biz buradan da Özgür Özel'e de sesleniyoruz. Belediye başkanı arasın, bize belirli bir gün versin. Bize yani bilelim. Herkesin borcu var.
Demedik, Bak gecemizi, gündüzümüzü demedik. Çalıştık ya. Çalıştık, ittik, direndik, her şey yaptık. Ama emeğimizi alamıyoruz.
Sadaka değil, kıdem.
Değil. Hakkımız, hakkımız sadaka değil.
Haber Ekspres gazetesindeyiz. Balçova 2 nolu ASM boşaltıldı. Doktorlar başka yere gönderildi. 23 bin hasta ortada kaldı. Balçova 2 nolu Aile Sağlığı Merkezi için yıkım kararı alındı. Bina boşaltıldı. Doktorlar başka yerlere göreve başladı. Burada muayene olan kayıtlı 23 bin hasta ise ortada kaldı. ASM'nin yıkım kararına tepki gösteren İzmir Aile Hekimleri Derneği Başkanı Muhteber Çolak, sağlık çalışanlarının ve yurttaşın gidebileceği yeni bir sağlık kuruluşunun bulunmadığına işaret ederek 2 nolu ASM'ye kayıtlı hastaların başka yerlere
2,5. 3. Oğlum ipi bırak, ipi bırak. İpi yere bırak. Tamam. Gel. Deve. Cüce. Deve.
Efendim son yerel gazetemize bakıyoruz. İz Gazete'nin manşetindeyiz. İmamoğlu ön seçim startını İzmir'den veriyor. Bizim için onurdur. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adaylığı için ön seçim çalışmalarına İzmir'den başlayacak olmasını değerlendiren Başkan Tugay, Ekrem Başkan ön seçime tek aday olarak giriyor. O yüzden şimdiden Cumhurbaşkanı adayımız diyebiliyoruz. Umuyoruz Cumhurbaşkanımız olarak da kendisini İzmir'de karşılamak bizim için onur olacak dedi. İmamoğlu'nun startı İzmir'den verecek olmasını değerlendiren CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ise İzmir örgütü olarak